Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sigortalı çalışanların en çok merak ettiği sigorta primleri e-Devlet'te ne zaman görülür sorusunun cevabını vereceğim. Ayrıca nasıl ve nereden sorgulayabileceğiniz, işveren beyannameyi vermeden önce nasıl erkenden öğrenebileceğiniz hakkında da bilgi verilecektir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Çalışanlar için hizmet bildirimleri işverenler tarafından muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile elektronik ortamda yapılmaktadır. İşverenin hizmet bildirimi için diğer ayın 26'sına kadar süresi vardır. Hizmet bildirimi için ayın tamamlanmış olması gerekir. Örneğin Mart ayına ait hizmet 1 Nisan ile 26 Nisan tarihleri arasında işveren tarafından verilebilmektedir. İşveren beyannameyi gönderdiği anda e-Devlet'te tescil ve hizmet dökümü kısmında son dönem bölümünde hizmetlerinizi görebilirsiniz. Kısaca özetlemek gerekirse her ayın hizmetinin bildirimi için işverenin diğer ayın 26'sına kadar zamanı vardır. Yani şu tarihte hizmeti e-Devlet'te görüntüleyebilirsiniz diye bir şey yoktur. İşveren verdiği anda siz hizmetleri görüntüleyebilirsiniz. Görüntüleme SGK tescil ve hizmet dökümü ekranından yapılabilmektedir. Sorgulama için bağlantıyı açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer işe yeni başladıysanız işveren tarafından işe girişinizin yapılıp yapılmadığını da e-Devlet'ten sorgulayabilirsiniz. İşe giriş bildirgesi işe başlamadan en geç bir gün öncesinden verilmesi gerektiğinden işveren tarafından hizmetler bildirilmeden önce işe girişinizin yapılıp yapılmadığını e-Devlet'te görebilirsiniz. İşe giriş bildirgesi sorgulanması için e-Devlet bağlantısını video altındaki açıklama kısmına bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.